Veya kongreye bir yetkili göndermediği halde o zaman bu kongreyi biz yaptığımız için dernekler yönetmeliğinin 15. maddesinin 7. fıkrasında mahkemece kayyum atanması veya medeni kanunun 75. maddesinin 2. fıkrasına göre görevlendirme yapılması halindeki bu 75'e 2 çağrı heyetini kastetmektedir. Bu maddede yönetim kuruluna verilen görevler çağrı heyeti tarafından yerine getirilir. Kaldı ki Siyasi Partiler Kanunu'nun 14. maddesine göre bir siyasi partinin en etkili, en üst organı kurultayıdır, kongresidir. Kongrenin alacağı kararlara, görevlerine baktığımızda partinin adını değiştirmeye, amblemini değiştirmeye, feshetmeye kadar yetkili olan kongre bu gündemin sırası geldiğinde gerekli çağrı yapılır. Sayın Genel Başkanımız veya Genel Başkanımızın görevlendireceği bir şahıs yoksa oylamaya en basit usulde oylamaya geçilir. Genel kurul diğer gündem maddelerinin görüşülmesi yönünde bir irade ortaya koyduğunda netice itibariyle tüzük kurultayı çalışmalarına devam eder.